Merhaba arkadaşlar, JoyCraftGamers'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft yüklemeyi ve e, nasıl Minecraft arkadaşlarınızla oynan- oynayacağınızı göstereceğim. Ben aşağıya bir link koyacağım YouTube'da video, bu videonun altına. Minecraft'ın indirme linkini koyacağım. İndirdiğinizde bu site açılıyor. Size otuz saniye süreniz olduğunu söylüyor. Buradan indiriyorsunuz zaten. Gerisi çok kolay iniyor. Bende var, onun için baştan indirmeyeceğim. İşte bu crackli, yani satın almanıza gerek yok. Minecraft işte Xtube Exe zaten indiği zaman yükle çıkıyor karşınıza zaten. Göstereyim hemen. Evet, şu iniyor zaten. Çalıştır diyorsunuz. Ben de zaten yüklü. Buradan next diyorsunuz. Ben ka- kaldırabilir, aynı zamanda bu, bu şeyden kaldırabilirsiniz. Buradan next diyorsunuz. Next, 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 I accept, kabul ediyorsunuz falan işte. Klasik yükleme. Finish diyorsunuz. Yüklenmiş oluyor ama bir yere gelmiyor yani. Nasıl bulacağız derseniz arama bölümüne Minecraft yazıyorsunuz. Öyle bulup masa üstüne atıyorsunuz. Daha sonra oyunu yüklemek bu kadar. Daha sonra launcher'ı da göstereyim size. Pardon, buradan değil işte. Açtığınız zaman şöyle bir launcher geliyor karşınıza. Şu username yazan yere kimin I P'siyle girerseniz, yani mesela bir şey var. Hmm, onu da göstereyim hatta şimdi. Bir site var. Adı M C Skin Search. Minecraft cilt arama diye çıkıyor zaten. Minecraft cilt arama değil de bende bir çevirici var. Minecraft Skin Search yazıyor. Dur. Açarsa tabii, internetim biraz kötü bu aralar. Evet. Karşınıza böyle bir yer çıkıyor. Buradan yukarıdan Browse göz ata tıklıyorsunuz. Normalde size Browse yazar. Benimki çevirdiği için. Evet, yani Browse'ye tıkladığınızda buna sayfa sayfa sayfalarca skin geliyor gözünüzün önüne. Evet, gel zaten. altı yüz yirmi altı bin üç yüz on yedi sayfa var. Bir sayfada da bu kadar var. Değişik is beğendiğiniz skin'i seçip üstüne geldiğinizde bunun ismi yazıyor. Yani karakterin ismi yazıyor. Gördüğünüz gibi. Mesela Notsuru diyor.
Ne büyük Notsuru gördünüz mü? Şu karakteri alalım. Giriyoruz. Mikrobotu yazan yere Notsuru. Yani onun ismini. Bir büyüklü küçüklü bir şey var mıydı? Yok. Notsuru. Evet ve bu launcher'ın önemli yanı, buradan istediğiniz versiyonu seçip oyuna girebiliyorsunuz. Ben bir alttaki şu bin beş yüz megabayt yazan yere RAM'inize göre RAM, oyuna RAM verip kasa, kasmasını azaltabilirsiniz. Benimki bin iki yüzde duruyor şu an. Play dediğinizde oyun açılır. Yani normal oyun açılması. Şimdi gelelim arkadaşlarınızla nasıl oynayacağınıza. Ben bugün Hamachi ile anlatımı göstereceğim ama Hamachi adlı program üzerinden nasıl oynayacağınızı göstereceğim ama yani Hamachi'siz de var bunun ama Hamachi'siz biraz zor açıkçası. İstek gelirse onu da anlatabilirim. Çok yani bayağı bir zor. Onu hiç uğraşmayın derim yani server kuracaksanız uğraşın tabi ama benden başka çekenler de var. Yani isterseniz yine çekerim de. Şimdi Hamachi adlı program üzerine nasıl oynayacağımızı göstereceğim. Programın adı Logmein Hamachi. Google'a yazdığımız zaman Logmein Hamachi yazdığımız zaman şu şekilde gezginler çıkıyor. Gezginlerden indirebilirsiniz. Yine böyle setup çok kolay bir setup çıkıyor. Ve Logmein Hamachi de böyle bir şey. Karşınıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi ben de birkaç kişi ekli. Gökberk, Akın, bu da Akın, bu da Atakan. Şimdi ben de Hamachi ile en fazla beş kişi. En fazla toplam beş kişi oynayabiliyorsunuz. Yo, yeni yeni ağlar açabiliyorsunuz. Orada sınırlama yok. Ama Hamachi yani herkesin bu programı indirmesi gerekiyor. Hamachi indirdiğiniz zaman buradan güç düğmesine basacaksınız. Gücü aç şeklinde bağlanılıyor diyor falan işte. Yukarıdan A, yeni bir ağ oluştur diyorsunuz. Bunu tek bir kişi yapacak. Yeni bir ağ oluştur deyip bir dakika. Yeni bir ağ oluştur deyip oluşturamıyor muyuz? Oluştururuz. Dondu herhalde. Heh. Burada size ağ kimliğini soruyor. Mesela Adadat falan parolayı da yazıyorsunuz işte aynısını falan filan işte. Oluşturmuş oluyorsunuz o zaman. Burada zaten kendi isminizi göreceksiniz. Altta hiçbir şey olmayacak. Arkadaşlarınız da buradan A, mevcut bir ağa katıl. Sizin ağ kimliğinizi ve ağ parolanızı yazacak buraya. İşte öyle. Bu, bu sayede arkadaşlarınız sizinkine bağlanmış olacak. Yani sizin amaçınıza bağlanmış olacak. Daha sonra Hamachi'yi aşağı alıyoruz. Minecraft net'e giriyoruz.
Minecraft nokta net'e girdiğimizde Download it here yazıyor burada. Buradan Minecraft Server bir altı iki jar diyor. Bu jar'ı indiriyoruz. Bu diyoruz. O beş nokta dokuz megabayt bizde biraz geç inecek. Ne yapabiliriz o sırada? Videoyu durdurmaktan yana değilim ben. Evet. Biraz duyurulardan bahsedelim. Ee, biliyorsunuz çekilişimiz yapıldı ve bazı arkadaşlar kazanamadıklarına sinirlenip aboneliklerini çekti, dislike attı, işte videoları falan. Arkadaşım sizin şanssız olmanız yani bizim kanalımızın kötü olduğu anlamına gelmez. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Yani videoyu beğenmediğinizden değil de sadece yani şey, ben kazanamadım gıcıklık olsun. Hani abonelikten çıkayım, beğen, dislike atayım. İşte arkadaşlar böyle, böyle çok çirkin şeyler bunlar, yapmayın lütfen. Bu arada sorularınız, evet şimdi bir de şöyle bir şey var. Atakan'la bir vlog hazırlayacağız ama vlog için sorulara ihtiyacımız var. Sorularınızı sorma, bu videonun altına sorun. on soru olduğunda vlogumuzu çekeceğiz. O toplam on soru olduğunda vlog, vlog çekilecek. Bundan, bugünden sonra işte günde bir ya da iki video gelecek. Yani en az bir video gelir büyük ihtimalle. Çok önemli bir işimiz çıkmazsa. Evet işte öyle. Bu da bitiyor. Bitmiyor. Bir dakika var. Yani vlog yapacağız yani. Sorularınızı lütfen bu videonun altına yorum olarak sorun. Vlogda hepsinin cevabını söyleyeceğiz. Yani bir daha premium çekilişi olacak mı falan sorun bunları. Kendime de premium almayı düşünüyorum şu an. Çek, bir çekilişten daha önce önce kendime alacağım. Kendimin yok çünkü daha. kırk saniye kaldı, evet. Eğer server kurmak istiyorsanız, yani şey böyle hani mesela son oyuncu gibi, M C S G gibi server kurmak istiyorsanız Bukkit server kurmanız gerek. Bu değil. Bu arkadaşlarınıza survival falan oynamak için. Ya da haritasını yapabilirsiniz mesela. Yapacağınız yani me, şeyin server'ın map'ini bu burada hazırlayabilirsiniz. Adventure map'leri oynayabilirsiniz. Nasıl map atılır onu da göstereceğim. Evet, dört nokta dokuz megabayt. Evet, arkadaşlarımız survival'da oynayabilirsiniz bu şekilde. Evet, işte ağlarınıza katıldığı zaman burada zaten açık o, bilgisayarlar açık olduğu zaman, Hamachi açık, Hamachi'leri ve bilgisayarlar açık olduğu zaman burada o kişinin açık olduğu belirtilir. Mesela şu anda Atakan açık ama Akın ve Gökberk kapalı.
İndi mi? İndi. Evet. Şöyle yapalım hazırlanana kadar. Yeni bir klasör açıyoruz. Adı Minecraft Server. Bu indirdiğimiz dosyayı Minecraft Server klasörünün içine atıyoruz. Daha sonra açıyoruz. Bu biraz sürecek. Şurada yapar, yaptığı şey yeni bir harita oluşturmak. Yani şey, survival oynayacak, oynayacaksanız onu oluşturuyor. Ama diyorsunuz ki ben süper düz istiyorum. Onu da göstereceğim. Evet, serverımız hazır. Şimdi yapmamız gereken tek bir şey kaldı. Server'ı kapatıyoruz. Bir dakika lütfen. Sizden çok özür diliyorum. Bir internetim çok kötü. Bakmaya gelecekler ama daha gelemediler. Buradan server birlikte not defteri diyoruz. Ben de ayarlı zaten. Buradan level name. Şimdi onu sonra anlatayım olmadı. Level seed, yani oluşturacağınız dünyanın seed yani. Mesela bir seed buldunuz, köylü möylü. Onu bu, o seed'i buraya yapıştırıyoruz. O yeni bir harita oluşturuyor ama şu world yazan yeri mesela world iki yapacağız. O yeni harita oluşturacak. Ee, hardcore falan işte bunlar. Hiç dokunmayın. Bu ne kadar yükseklikte bina yapabileceğiniz gösteriyor. Kaç blok yükseklikte. Server I P'sine Hamachi'de şu üstte yazan yer var ya, ha, işte orayı I P v dört adresini kopyala deyip server I P bölümüne yapıştırıyoruz. Daha sonra difficulty zorluk, buradan game mode, hangi modda başlayacaklar. Online, online mode true diyor bakın burada. Bu true olursa sadece Minecraft'ta orijinal olan kişiler gelebilir. Burayı false yaptığımız zaman crack'li kişiler de gelebilir. Şu e-Minecraft server serverımızın ismi. Orayı silip yerine mesela Minetopia yazarsak serverımızın ismi Minetopia olur. Max Players yirmi. Bu kaç kişi girebileceğini söylüyor ama Hamachi o zaman zaten beş kişi. Online mode false, salt course, no upper, max build, spawn N P C S, spawn monsters, true. Bu canavarların canlanıp canlanmayacağını belirlemenize yarar. Bir de spawn animals, bu da hayvanların canlanıp canlanmadığını belirlemenize yarar. Şimdilik bu kadar. Kaydet diyoruz. Serverımızı açıyoruz. Arkadaşlarınız bu server'ı yüklemeyecekler. Onlar sizin Hamachi I P'nizi şöyle onu da göstereyim. Minecraft'a giriyoruz. Server'ımız bir altı iki olduğu için bir altı ikiyi seçiyoruz burada. Play'e tıklıyoruz. Minecraft'ımız açılıyor.
Bu ne be? Ne oldu buna? Neyse. Neyse olmaz. Hah, düzeldi. Buradan sunucu ekle diyoruz. Sunucunun isminin ne olacağını seçiyoruz. Mesela server'ım. Arkadaşlarınız burada sunucu adresine sizin Hamachi, sizin Hamachi I P'nizi yazıyor. Tamamlandı diyor. Burada zaten çıkıyor Minetopia diye. Server'a giriyorsunuz. İşte map'iniz hazır. Yeni map böyle bir yere attı. Çok da güzel bir yere attı aslında. Belki survival çekerim burada daha sonra. Yer güzel yani. Güzel yere attı. Hmm. Keşke seed alsaydım. Neyse. Neyse. İşte gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlarınıza böyle yazarak yanınıza gelebilir. Server'da bazı komutlar var. Örneğin T P yazıp arkadaşınızın ismini yazdığınız zaman ona ışınlar. Ha, bir de öncelikle şurada server bölümüne O P yazıp kendi isminizi yazmazsanız hiçbir komut kullanamazsınız. Bir yerleri kıramazsınız. O P yazdıktan sonra kırabilirsiniz. Yani biraz uzaklaştıktan sonra yine kırabilirsiniz de. Arkadaşlarınız da O P yapın, tavsiye ederim. Mesela T P deyip arkadaşınıza ışınlanabilirsiniz. Ben O P yapmadım kendimi şimdi. Daha sonra game mode gibi biliyorsunuz zaten. Game mode yazıp game modunuzu değiştirebiliyorsunuz. Admin komutları böyle işte kill yazıp kendinizi öldürebiliyorsunuz. Ama ben kullanamıyorum tabii şimdi. Böyle işte arkadaşlar. Birkaç komut daha var. İsterseniz onları da çekerim. Mod eğer şey plugin tanıtımı yapabilirim de mod tanıtımı bilmiyorum. Onu da yapabilirim aslında. İstek gelirse yaparım yani. İstediğiniz videoları söylerseniz biz onları çekeriz. Devam edelim. Şimdi nasıl Adventure Map oynarım? Google Chrome'a geliyorsunuz. İstediğiniz Adventure Map'i indiriyorsunuz. Ben herhangi bir tane indireceğim şimdi. Bunu da yine arkadaşlarınızla oynamak için bu. İndirelim bunu. İnşallah küçük bir şeydir de çabuk iner. File. üç buçuk megabayt çabuk iner. Evet arkadaşlar, sizden tekrar rica ediyorum. Bu videonun altına istediğiniz video şeyleri, soruları sormanızı ve istediğiniz çekmemizi istediğiniz videoları söylemenizi. Herhangi bir oyun da söyleyebilirsiniz. Sadece Minecraft çekmeyeceğiz. Sadece doğru oyunu arıyoruz. Yani bilmiyorum, Atakan'a be oyun beğendiremiyoruz beyefendiye. Ben liseye başladım işte. Almanca da öğreniyorum ama Almanca. Hmm.
Hiç de sevmem Almancayı ama yani Almanları değil, Almancayı sevmem. Bilmiyorum yani çok kaba bir dil gibi geliyor bana, böyle söylerken pek hoşuma gitmiyor ama bugün ders aldım. Aslında o kadar ön yargılı olduğumu fark ettim. Dil güzel yani. Konuşuyorsun falan, o kadar benim düşündüğüm kadar şey değil yani. Öyle karışık değil. Kötü bir dil değil yani. İngilizceden sonra Almanca üç dil biliyorum. üç dil. Geçen gün annemi çağırdım. Anne dilini göster dedim. Gösterdi. Anneannemi çağırdım. Dilini göster dedim. Gösterdi. Dedemi çağırdım. Dilini göster dedim. Gösterdi. Şu anda üç dil, üç dil biliyorum. Artı İngilizce, Almanca, Türkçe sayarsak altı dil biliyorum. Evet, Adventure Map R A R indi. Burada Adventure Map'in klasörünü göreceksiniz. Tek bir klasör halinde. Ee, önce tek başınıza nasıl oynanacağınızı göstereyim. Buraya çalıştır yazıyoruz. App data'ya tamam diyoruz. Pardon, yanlışlıkla kapattım. Çalıştır. Yüzde app data yüzde işareti koyuyoruz. Tamam diyoruz. Açılan sayfada nokta Minecraft'ı buluyoruz. Buradan Saves klasörüne giriyoruz. Ve bu indirdiğimiz Adventure Map, pardon R A R'ı değil, R A R'ın içindeki klasörü. Klasörü Saves klasörünün içine atıyoruz. Sizin orada mesela süper düz oluşturduğunuz bir dünya adı Go, adı mesela Breeze'si burada çıkıyor. Daha sonra işte Minecraft'a geri dönüyoruz. Tek oyunculu diyoruz. Ve burada onun çıktığını göreceğiz şimdi. Adı neydi? Ha, ama önce bir yeniden başlatalım. Minecraft'ımızı baştan başlatıyoruz. Pardon, çok oyunculu değil, tek oyunculu diyoruz. Allah Allah, Adventure Map'in burada çıkması lazım. Bu mu ki? Evet. İsmi Breeze Island olarak gelmiş. Nedenini bilmiyorum. Ama bu Adventure Map sanıyorum yani. Emin değilim. Ama yani bu şekilde attığınız zaman Breeze Island ayrı bir şekilde olmadığına göre sanırım böyle. Attığınız zaman sorunluysa çıkmaz tabi de sorunlu değilse yüzde yüz orada çıkacaktır. Server'a nasıl yükleyeceğinize gelirse bu klasörü yüzde yüz app'ten alıyor. Mesela süper düzse adı Adventure Map diyelim. Süper düz Adventure Map diyelim. Bunu alıp Minecraft server dosyasının içine atıyoruz. Bunun adını kopyalıyoruz. Ve serverda level name yazan yere Yapıştırıyoruz. Kaydet diyoruz. Serverımızı kapatıyoruz ve baştan açıyoruz. Hazır olduğu için yükleme yapmadı. Minecraft'a giriyoruz. Çok oyunculu diyoruz. Minetopia'ya giriyoruz. Evet, orada ismi farklı çıkmış sanırım. Göremedim. Ve Adventure Map'imiz açılıyor. Orada ismi farklı çıkmış büyük ihtimalle. Gözükmedi çünkü. Server'da gördüğünüz gibi gözüküyor. Arkadaşlarınız da I P, sizin I P'nizi yazıp girebilirler aynı yere. Hepiniz birlikte oynayabilirsiniz bu şekilde. Bu arada bakın, Microbutter ismiyle girdiğim için skinim böyle oldu. Eğer diğer isimle girseydim skinim diğer olacak. Bu tek kişilik bir adventure map. Evet, daha önce oynamıştım sanırım bunu. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bilgilerle dolu bir bölümdü. İlk bilgi bir bölümümüzdü. Bir sonraki, yani yine bilgi videosu ister, isterseniz yine çekeriz. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.